Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. on iki Kasım Salı, kepengi kaldırdık. Acı kötü bir haberle başlıyoruz. Hızlıca geçelim. Belki duymuşsunuzdur. İzmir Selçuk ilçesinde bir yangın, beş çocuk hayatını kaybetti. Dün saat on dokuz civarında oldu bir yangın. Evde bu. Bir baraka, baraka bile değil, kulübe, boz, kulübeden bozma. Yıkık dökük bir yer. Anne hurda toplamak için, çöp toplamak için evden çıkıyor. Anne de yirmi yedi yaşında. beş çocuk evde. bir, iki, üç, dört ve beş yaşlarında beş çocuk. İsimleri Aras, Bulut, Masal, Miraç, Peri, Nefes. Elektrik sobasının, elektrikli ısıtıcının devrildiği ve etrafın alev aldığı dumandan e, çocukların hayatını kaybettiği tahmin ediliyor. Üçüsü, üçü olay yerinde, ikisi de hastanede hayatını kaybetti. Kimisinin vücudunda yanıklar varmış. Adli tıpa kaldırıldı otopsi için, anne gözaltında. Çok yürek parçalayıcı. Yani iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de böyle bir manzara olur mu? Oluyor işte. Yani belki neler var böyle. Ancak bu acılarla gündemimize geliyor. Selçuk'ta, yani Efes Antik Kent'in on on beş dakika ötesi, Aydın'la İzmir arası bir yer. Yani deseniz ekonomik olarak iyi bir yer. Bu acı yaşanıyor. Hacer Foggo, bu kent yoksulluğu üzerine araştırmalar yapan insan hakları aktivisti. Çünkü anne çocuklarının yokluğunu kol gezdiği bir evde bırakıp hurda toplamaya gitmiş. Muhtemelen topladığı hurdayı satıp yiyecek alacak. yirmi yıldır böyle hikayelere tanığım. Hiçbir şey değişmiyor. Bu çocukların da annenin de hayatı bir hiç, çünkü görünmezler. Yoksulluğu bir gıda kartından, bir koli erzaktan, bir seçimden ibaret sanan bir politik anlayışı var. Hiçbir kamu kurumu bu durumla yüzleşmiyor demiş ilk yaptığı yorumda. Ee, kaymakam da olay yerine gitmiş, belediye başkanı açıklama yaptı, takip ediyoruz diye. Ee, şimdi yaparlar böyle, şu kadar sosyal yardım vermiştik, bu kadar sosyal yardım yapmıştık. Baba da cezaevinde, söylemeyi unuttum. Baba cezaevinde, anne bir başına beş çocukla e, işte o çocukları evde bırakıp çöp toplamaya gitmiş. Böyle bir felaket. İnsan e, ne diyeceğini bilemiyor. Böyle bir çaresizlik hissi gerçekten, yani yerin dibine bassın saraylarınız. Birazdan gelecek o konser paralarınız, korumalarınız, işte bir sürü şey saydırası geliyor. Amacı, Türkiye'nin gerçeği bu. Keşke tek haber bu olsa, bütün gün bunu konuşsak. Olmayacak, diğer gündemlere geçeceğiz mecbur. Ama Türkiye'nin gündemi bu ve yoksulluklar. Bir sürü şimdi anne şöyleydi, babası, bir sürü konuşan olacak ama izlenemeyen bir gerçek var. Maalesef Türkiye'de böyle binlerce, on binlerce insan böyle bir sefil hayat yaşıyor. Birileri güzel hayat sürsün diye.
Evet, bir sonraki haberimize geçelim. Dün e, bahis operasyonu yaptılar. İçinde Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil de var. O olunca da çok ses getirdi. Neymiş? E, yasa dışı bahisi teşvik ediyorlarmış bu kişiler. Yine ağababalara dokunmayak. Daha önce Dilan Polatlar bir sürü operasyonda olduğu gibi, medyatik operasyonlarda olduğu gibi ağababalara dokunmayan medyatik isimler üzerinden bir rüzgar estirdiler. Serdar Ortaç'la Mehmet Ali Erbil serbest kaldı. yirmi üç kişiye soruşturma açmışlar. on altısı yakalanmış, beşi yurt dışındaymış. Bir tane de on sekiz yaşından küçük bir sanık var. Onu serbest bıraktılar. Dün en çok konuşulan olaylardan bir tanesi de Serdar Ortaç'la polislerin bu görüntüsüydü. Şöyle espriler yapıldı. Serdar Ortaç polisleri adalete teslim ederken diye. M S hastası olduğu için bu şekilde götürmüşler. Belki de doğrusu bu. Bu kelepçeyle alakalı bir standart yok. yetmiş yaşında insanları kelepçeleyip götürüyorlar. Hasta hastanede ranzaya kilitliyorlar, kelepçeliyorlar. Böyle insanları cezaevine, hastaneye götürürken bir türlü kelepçe işkencesi. Kimilerini arkadan kelepçeliyorlar biliyorsunuz. Kimilerini de böyle bu şekilde götürüyorlar. Bir standartı yok. Adam karakola teslim oluyor. Beni arıyormuşsunuz diyor. Adamı kargo tulumba başını eğe eğe böyle kameraların önünde darp ede de götürüyorlar. Bazılarında da böyle. Yani Serdar Ortaç'a bu yapıldığı için eleştirmiyorum. Belki de dur-, durum budur. Bununla ilgili bir standart illaki vardır ama Türkiye'de uygulanmıyor. Kimse işte kimilerine işkence yaparak götürüyorlar. Kimilerini de böyle götürüyorlar. Kapıda açıklama yaptı ikisi. Topluma kötü örnek olduğumuz için e, özür diliyoruz dediler. Kandırıldık. Malta'da bir otel açılışına gitmişler. Orası kumarhane çıkmış. Zorla tişört giydirmeye çalışmışlar. Zorla videolarda yer almışlar falan filan bir sürü şey. İkisi de ev hapsiyle adli denetimle serbest kaldı. Şimdi ikisi ev hapsine çıktı. İki gündür ne konuşuyoruz? Melek anne cezaevinde yetmiş sekiz yaşında. Yani insanlara kumara teşvik edip kumar videoları çekip böyle bir sürü şeyler yaparsan eve gidiyorsun. Adli kontrol, ev hapsi diyorlar. Bir süre sonra onu da kaldırırlar. Ama ülkeye hayır hasenat her yerine bir okul yaptırırsan, yurt yaptırırsan, cami yaptırırsan, burslar dağıtırsan, fakirlere erzaklar dağıtırsan cezan hapse girmek. yirmi sekiz yaşında, yetmiş sekiz yaşında Melek İpek, Hacı Anne, Melek Anne olarak bilinen hayırsever kadın hala cezaevinde. Cumartesiden beri. Akın İpek hem oğlu hem de İpek Holding'in e, patronu açıklamalar yapıyor. Kitabın ortasından başlayayım. Melih Gökçek denen şahıs benden Angels Peninsula Oteli'ni ve İpek Üniversitesi'ni kendilerine devretmemi istedi. Bakar mısınız? Deli misin kardeşim deyince Melek İpek annenin hapsedilmesine kadar giden bu lanet süreç işte başladı. Kayyıma atıyorlar otele. Çok ucuza kendilerine kiralıyorlar. Akın İpek hikayesini anlatmış. Bu adresten bakabilirsiniz. Bu adres Ee, birçok adres var. Bu adreste destek istemişti biliyorsunuz. Bunu da e, takip edebilirsiniz. Bakın pek ayrıntılı anlatıyor. Melek Anne'nin savunmasını da yayınladı. yirmi dört ağır cezada. Hakimlere dua ediyor kendisine. Benim yaşıma gelince rahat uyuyabilin diyor. Ben sizin ne kadar zor hakim olduğunuzu, yemininizi de biliyorum, ağlayarak yemininizi dinlemiştim diyor. Allah işlerinizi rast getirsin diyor. Böyle bir de bir savunma. Uzun uzun anlatmış. E, devletimize, milletimize neler yaptık. Ama evet, bu kadar iyilik cezasız kalmazdı. Başka kim cezaevinde? Ka- Kazım Güleçyüz. Yeni Asya Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni. Hiç kimse gündeme getirmiyor. Dün epey bir e, televizyonlara baktım neler var, neler yok diye. Yine bildiğiniz isimler kendi mahalleciliklerini yapıyorlar. Kazım Güleçyüz bir taziye metninden dolayı içeride on dokuz Aralık'a vermişler duruşmasını. on dokuz Aralık'a kadar. Arada eğer bir sürpriz yaşanmazsa on dokuz Aralık'a kadar hapis kalacak. İnanılır gibi değil. Bütün bunların sorumlularından tek bir sorumlu değil tabii. Malum şahıs dün Riyad'daydı. İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi'nin ortak toplantısına katıldı. Selman'la da görüştü. Bir ara Esed'le salona girerken şöyle bir birbirlerini teğet geçtiler ama aile fotoğrafında yan yana geldiler. Esed de Putin'den sonra bir dünya lideriyle aynı kareye girmenin onurunu yaşamış oldu. Erdoğan programda yaptığı konuşmada İsrail'e silah ambargosu uygulanmasını söyledi de Türkiye'de de bu İsrail'le ticaretle başı ağrıyor. Her gün resmi kurumlar açıklama yapıyor. Şöyle engelliyoruz, böyle engelliyoruz, şöyle iftira atıyorlar, böyle iftira atıyorlar. Halbuki hepsi yalan. Bariz çok bir şey var. İsrail'e giden ürünler artık Filistin koduyla gidiyor. Yani İsrail'le ticareti durdurup Filistin'e giden demir, çelik yüzde beş bin, yüzde elli bin artar mı ürünler? Çok bariz İsrail'e gittiği. Bu da çok açık. Bir de petrol kısmı var işin. Azerbaycan petrolü Türkiye üzerinden gidiyor. İşte Ceyhan limanından gitmiyor da şuradan gidiyor. Birçok limandan gittiği ortaya çıktı. Yani kelime oyunlarıyla işi savsaklamaya çalışıyorlar ama dürüstçe söyleyemiyorlar. Yani kardeşim evet kod Filistin gidiyor ama İsrail'e de gidiyor olabilir bile demiyorlar. Ee, ama kimse de inanmıyor. O yüzden inanmayınca da her gün açıklama üzerine açıklama yapıyorlar. Bir sürü şüpheleri de arttırıyorlar. Durum bu. İsrail demişken biliyorsunuz Beşiktaş Tel Aviv, Maccabi Tel Aviv ile maç yapacaktı. Hükümet, devlet dedi ki Türkiye'de olmaz. Bir, güvenliği sağlayamayız. İki, protesto olur. Bu protestolar bize de dönebilir falan filan. Maçın Türkiye'de oynanmasına izin vermediler. Herkes UEFA zannediyor. Türkiye'den böyle birkaç fanatik Beşiktaş ile konuştum. U E F A'ya serzenişte bulunuyor. Beşiktaş'ın açıklamasını yolladım. Bir önceki açıklama. Aa öyleymiş dediler. Oynatmayan hükümet. Türkiye'de bu maçı oynatmayan hükümet e, tarafsız sahada oynanacaktı. Macaristan zaten başka hiçbir ülke e, talip değilmiş. İsrail takımları basket maçlarını Sırbistan'da, futbol maçlarını Macaristan'da oynanıyor. Uzak bir yere vermişler. Budapeşte'de değil. Macaristan Debrecen, Nagyerdi Stadyumu, yeni yapılmış bir stadyum. Orada oynayacak ve seyircisiz oynayacak.
En son bu Ajax Maccabi maçından olaylardan sonra Macarlar seyirci de gelmesin demiş. Evet, Beşiktaş başkanı diyor biz devleti severiz, devlet bizi sever. Al sana devlet. Kendi sahanda kırk bin kişi baskıyla onup büyük, çok büyük ihtimalle rahat galip geleceğim bir maçı şimdi itin öldüğü yerde seyircisiz oynayacaksın. Al devlet sevgin. Herkes bir şov peşinde yani. Beşiktaş halkın takımıdır bu arada. Devletin takımı değildir ama işte herkes e, rejimin diliyle konuşuyor. Söyleyemiyorlar yani bizim hakkımızı savunamadılar. Biz bu maçı evimizde oynayamayız diyemiyorlar. Hepsi böyle. Galatasaray da öyle. Fenerbahçe'si öyle. Herkes sus pus olmuş. Dün e, kapak yapmıştık. Önemli bir basın toplantısı demiştik. Mansur Yavaş basının karşısına geçti. Bu konser iddiaları vardı biliyorsun. Kardeşim ben pazartesi toplantı yapacağım. Her şeyi açıklayacağım dedi ve sözünü tuttu. Bir yana da C H P'li belediye başkanlarını da aldı. Ee, böylece partinin de desteği hissederek yani parti de beni destekliyor görüntüsü verilmiş oldu. Ee, rakamlarını yansıttı. Sanatçıların ne kadar verildiği ile alakalı e, şeffaf bir şekilde ne kadar ödendiğini ekrana verdi. E, genelde bu organizasyonla ilgili uzmanlar organizasyon bedellerinin yüksek olduğunu düşünüyor. Yani her seferinde sahne kurmak için bir milyon dolara yakın masraf yapılmaz. Eğer bu işleri yapacaksan sen belediyesin neticede bunu temin edersin. Her geldiğinde kurarsın. Her seferinde kırk milyon, kırk beş milyon, otuz milyon sahne, dekorasyon vesaireye harcamazsın yorumları var. Ve sanatçılara verilen rakamlarla alakalı da bilgiler var. İşte Ebru Gündeş'e altmış dokuz milyon kendisine verildiği iddiaları vardı. Ebru Gündeş'e sadece dört milyon yedi yüz elli bin vermişler. E, tanımadığım sanatçılarla Tantaş ben hiç duymamıştım. Mansur Yavaş hatta onunla sahnede beraber olmuş. Onun konserine kırk iki milyon vermişler mesela. Bu rakamların pek e, uçuk rakamlar olduğu biliniyor. Ama tabii şimdi şöyle de bir durum var. Yani sen e, şimdi iktidarın inanılmaz yolsuzlukları var. Milyar milyar götürüyorlar. Yani şu konu şu üç saat boyunca basın toplantısında konuştuğu rakamlar sarayın bir aylık masrafı değil. Böyle beşli çeteyi falan hiç saymıyorum bile. Silinenler, vergi borçları götürülenler. Çok küçük bir A K P teşkilatının bir ayda götürdüğü ama sen gündem oluyorsun. Neden? Bir, bütün bu medya katır katır kesilirken seyrettiniz. Şimdi dayağı yiyorsunuz. İkincisi Melih Gökçek dönemiyle alakalı yolsuzluklar vesaireler. Nerede? Yani hiçbirini gündeme getirmiyorlar. İmamoğlu da aynı şekilde. Ya kardeşim bu İstanbul'da, Ankara'da hiç yolsuzluk yapılmadı mı? İmamoğlu çok gazlı başlamıştı biliyorsunuz. Bütün o araçları e, dizmişlerdi bir otoparka. Onun dışında bir şey yok. Diyorlar ki ya bu yargı döneminde bir şey yapmak mümkün değil. Ya kardeşim sen çıkar, ilan et, duyur, belgelerini koy. Bak birkaç kişinin aldığı bursları koydunuz, seslerini kestiniz. Böyle neler neler olmuştur. Öyle olmayınca böyle savunmada kalıyorlar. Bazı geçen hafta gündeme geldiğinde bir izleyicimiz yazmış ya yolsuzluk, bu da yolsuzluk değil mi?
Yolsuzluk olup olmadığını bilemiyorum ama çok büyük bir israf olduğu kesin. Ee, yolsuzlukla alakalı bu paralar nereye gidiyor, kimler yiyor, onların ortaya çıkarılması lazım. E, teftiş kurulu da görevlendirilmiş. Ama Mansur Yavaş'ın ilk defa böyle akçalı işlerle gündeme gelmesi biraz karizmasını çizdi. E, basın toplantısında da böyle beden dili de iyi değildi açıkçası. Tabii e, bambaşka bir imajı var. Bir paraturayla ilişkili bir gündeme gelmiş olması pek istediği bir durum değil. Ben e, harcırah bile almıyorum. Kendim gittiğim zaman uçak biletini bile kendim alıyorum. Bir kuruş haram yemedim dedi. Çalışma arkadaşlarım suç ortamı değildir. E, hatası olanın arkasında durmam. Gerekeni yaparım dedi. Ama öyle ya da böyle bir e, nasıl diyelim, bir çizik demek için biraz erken. Ama e, bundan sonra bu tür şeylerle gündeme geleceği malum. E, hani o MİT vesaire falan demişlerdi ya, Mansur Yavaş'la alakalı da kara propaganda ve bu tür olaylar başlayacak. Şimdi C H P zor bir parti. E, herkesin bir ekibi var. E, belki aktörler kameralar karşısında böyle yan yana mesajlar verebilir ama C H P'de ekiplerin birbirini nasıl yıprattığı çok malum. Çok büyük ihtimalle işte Özgür Özel'in bir ekibi var, İmamoğlu'nun bir ekibi var, Kılıçdaroğlu'nun bir ekibi var. Bunlar birbirlerine dokunmaya başladılar ve özellikle e, pek Mansur Yavaş'ı haz etmeyen C H P'ler de sosyal medyada bayağı aktifti. Çok ciddi eleştiriler getirdiler. E, benzer şekilde daha önce de Mansur Yavaş'ın ekibinden bazıları da İmamoğlu'na eleştiriler getirmişti. Özellikle Mansur Yavaş'ın Esenyurt'a kayyum atandıktan sonra Esenyurt'a gitmemesi e, epey bir tepki topladı C H P içerisinden. Yani birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var. Mansur Yavaş e, yok ki Ankara Belediye Başkanısın sen. O yüzden e, yavaş yavaş C H P'de e, aralar açılacak. Birazcık da iktidarın durumu bu. Şimdi İmamoğlu'na ceza gelecek. Şu görüntüden sonra çok net e, söyleyebiliriz. İmamoğlu'na ceza gelecek. Mansur Yavaş'ı da sakatlayacaklar. Hani diyor ya Özgür Özel, iki forvetimiz var. Kardeşim birisi ceza almış. iki maç ceza alıyor. Öbürü de sakat. Yeni forvet arayışları olabilir. Bunun kavgası olabilir. Ben kesinlikle Erdoğan'ın İmamoğlu ile yarışmak istediğini zannetmiyorum. Çünkü İmamoğlu ona ters gelen bir şey. Bir rakip. Hem sağdan hem soldan oy alabilen, hem Kürtlerin oyunu alabilen, hem de o da Karadeniz'de. O yüzden İmamoğlu ile yarışmak istediğini zannetmiyorum. Mansur Yavaş'ı da oldukça güçsüzleştirip, oldukça böyle yıpratıp, hata yapmasını şey yapıp belki o şekilde C H P'de tartışmalar açıp ya acaba Mansur Yavaş olmayacak mı tartışmalar olabilir. Bu tür C H P'de tartışmalar devam ederse Mansur Yavaş'ın ayrılık süreci de yaşanabilir. Zaten İYİ Parti'ye geçeceği, İYİ Parti'de idari görev de alacağı, işte Genel Başkan Yardımcılığı gibi kulislerde konuşulan şeyler de var. Zaten İYİ Parti'nin milliyetçilerin bir adayı olarak Mansur Yavaş ortaya çıksın diyen de var. Bazı öneri, bazı uzmanlar da şunu söylüyor. İmamoğlu aday olabilir, Mansur Yavaş da olabilir. Nasıl olsa yüzde elli geçilmeyecek. İkinci tura kaldığında kim öndeyse bütün muhalefet onda toplansın şeklinde yorumlar var ama İmamoğlu'nun yarışta kalıp kalmayacağı da belli değil.
Bugün e, grup toplantıları var. DEM Parti, C H P ve M H P çıkacak. Fotoğrafı M H P'ye koyduk çünkü Bahçeli ne diyecek onu merak ediyoruz. Her hafta özellikle bu son Kürt açılımı, işte Öcalan gelsin konuştuğu yerde daha sonra da DEM Parti programını yapıyor. Kendi konuştuğu kürsüye Öcalan'ı davet etmişti, yinelemişti. En son Erdoğan'ın tekrar seçilebilmesi için işte anayasa değişikliği gibi şeyler söylemişti ki iktidar cenahının biraz da canını sıkmıştı. Ee, çok fazla Öcalan vurgusu ve Erdoğan için bunları <laughs> yapıyoruz dokundurması. Bakalım bugün ne diyecek? O kadar el yükseltti ki bugün herhalde Kürtçe falan konuşabilir Bahçeli. Ağaç dikme günüymüş. üç tane ağaç dikmişler M H P Genel Merkezi'ne. Göknar yürütmeyi, Sedir yargıyı, Ladin de yasamayı temsil ediyormuş. Yani tabii e, Kürşat, <laughs> Alaaddin, e, Karagümrük diye isim verecek hali yoktu. Her eşit e, eşkenar üçgenin iç açılarının altmış derece. Yani bunları ben M H P'den okuyorum. Yani kafamdan uydurmuyorum. Hepsi altmış dereceymiş. İşte Türk üçgeni altında huzur içinde yaşamak nitelendirilmesi yapılmış. Oldukça bozuk bir Türkçeyle de tweet atmışlar. Evet, eşkenar üçgen iç açıları altmış derece, toplam yüz seksen. Bunu da bilmiş olduk. Bakalım Bahçeli bugün ne diyecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.